Eklem ağrıları içinde belki ikinci sıklıkta gördüğümüz omuz ağrılarıdır. Omuz ağrısıyla başvuran hastalar her grupta, her yaş grubunda olabiliyor. Bunları diz ağrılarında olduğu gibi ki yaş grubuna kırk beş yaş öncesi ve kırk beş yaş sonrası gruplara ayırırsak, kırk beş yaş sonrası gruplarda yaş için normal olan aslında omuzun eklemin pozisyonunu koruyan hareketler sırasında döndürücü manşon veya rotator kafta yaşlanma ya da dejeneratif değişiklikler oluyor. Ondan dolayı kırk beş yaş üstü kişilerde çok büyük oranda rotator kaf yırtıkları, dejeneratif değişiklikler, kronik tendon problemleri görüyoruz. Bunların zaten yıllar içinde aslında kendi içinde geliştiğini kabul etmek lazım. Ondan dolayı kırk beş yaş üstü kişilerde rotator kaf tendon problemi M R'da tespit ettiğimiz zaman bunun genç popülasyonda olduğu gibi hemen ameliyat tedavisine başvurmamız ya da bunun yeni gelişmiş bir şeymiş gibi abartılı tedavilere başvurmak doğru değil. Omuz vücudun en hareketli eklemi olduğu için bu hareket biçiminin ve kontrolünün normale getirilmesi için omuz tedavisinin temeli aslında egzersizlerdir. Omuzun egzersizle eğitilmesidir hareket bakımından. Onun dışında kırk beş yaş üstü grupta tendon problemleri sık olduğu için ve bunlar işte yırtıklar dejeneratif olsun ya da yeni yırtıklar da olabiliyor ama dejeneratif zeminde oluyor, yaşlanma zeminde oluyor. Ondan dolayı enjeksiyonlar yapıyoruz. Yırtık bölgesine P R P, kolajen veya dekstroz proloterapi yapıyoruz. Bunlar hepsi etkili. Artık yıllardır, neredeyse yirmi yıldır tüm dünyada yapılıyor. Ondan sonra ancak bu dizde yaptığımız enjeksiyonlar gibi tek başına yeterli olmuyor. Sonrasında aşamalı ilerleyen çok iyi bir egzersiz programına hasta sadık kalması gerekiyor.